Tolunay Ören. Tolunay bir sonraki şeyine başlığına şey yazsın. Yemin ederim bu videoya tıklayacağım ve like atacağım. Kesin vardır. Kesin vardır amına koyayım. Değilmiş. Yokmuş. Tolunay bir sonraki bak. Tolunay'a güzel başlık buldum. Beyler. Tolunay'a güzel başlık buldum. Bunu şey yapalım. Hadi açtım.
Niye bu sesleri niye kaydetmiyor bu köpeğin?
Niye bu am mı? Güzel başlangıç. Her video keşke böyle başlasa. Yemin ediyorum hayatımdaki her video keşke böyle başlasa. Açtım bir tık sesimi.
Niye bu sesleri niye kaydetmiyor bu köpeğin oğlu? Senin amına koyarım ha. Ya.
Hocam ha?
Arkadaşlar geçen gün PSG Bayern'e götten. <laughs> Yo ben oğlum gerçekten götten ha harbi. Bugün biz de Bayern'e götten.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Paris Saint-Germain extends its best wishes.
Paris Saint Germain'lı oyuncular bizim Ramazan'ımızı kutlamış. Allah razı olsun arkadaşlar. Sizin de geçmiş Cadılar Bayramınız kutlu olsun. Bunu Instagram'da gördüm. Komikti. Gülmeyeni sikerim. Oğlum sana çirkin mi dediler lan?
Pezevenk Instagram'dan ithal etmiş şakayı amına koyayım. Ben Tolunay'ın diye çok güldüm amına koyayım.
Kendine şerefsiz.
Kendi adına namussuz.
Aman Bernat oynasın mı? Abi ben harbi beyler bir şey... Oğlum niye cümleler karışıyor? Ben arkadaşlar.
Evet.
Ben kime söyleyecektim? Ben bu Paris Saint Germain'in beklerinin götünü... Mesaj ya. Amorant yayında. <laughs> Arkadaşlar ufak bir şaka yaptım. Amorant değil. Amorant olsa şu an video çekiyor olmazdık. Amına koydum. Şu an saat 23.07.
Ulan şimdi çıkıyor.
Eğer bir şey yerken bir şey içerken görürseniz bilin ki şu an oruç tutulmuyor. Ha yok abi gece de mi oruç tutmuyorsun? Amına Icardi'yi kesinlikle oynatmayacağım. Bu çünkü milletin karısına senin ananı sikerim. Di Maria'yı kesinlikle oynatacağım. Oğlum sana
Icardi ne yapıyor lan milletin karısına? Arkadaşlar. Yok hayır o değil. Milletin karısı.
Oo.
Aa! Ben bunları açamam. Seks skandalı falan Ramazan'da olmaz. Ramazan'da olmaz. Futbolcunun karılarıyla yatıyor.
İftardan sonra
Maxi Lopez'in karısını mı aldı? Takım arkadaşının karısıyla mı evlendi? Ya bu nedir ya? Bu nedir ya? Iz düşmanıymış harbiden ha.
aa sen harbi bilmiyor muydun abi bunu? Daha sonrasında milli takımda hatta böyle yan yana geliyorlar falan.
Ben bilmiyorum kanka.
İki oyuncu biri birinin karısını almış falan.
Böyle yumruk çakıyorlar mı?
Onun mimi bayağı yok.
Cıs yapıyor mu?
<laughs> Yok. Hayır.
<laughs> Takım arkadaşların karılarına göz koyuyor.
Eyvallah. Eyvallah. Neymar'ın annesi mi? Tamam, devam edelim.
Dokundular. Başrolümüzde Mbappe, Neymar, Di Maria olacak. Mozeki'nin anası. Bak bir telefon. Ananı sikeyim, bununla yakalandık. <laughs> Arkadaşlar şu an 23:10 saat bak.
Ulan şimdi çıkıyor.
11'e 10 geç.
Ulan şimdi çıkıyor.
Şu an harbi diyorum oruç tutun.
Yalanlar.
Takımla bir konuşma yapıyordum. Amını sikildik konuşma. Takımla bir toplantı yapacağız arkadaşlar bak şimdi. <laughs> Orası çocuğu. Bak Mbappe sen sağ sol yapıyorsun, sen oynuyorsun bir tek. Bunları Neymar bak beni dinle. Biraz daha bakışla öpüşebiliriz. Lan <laughs> senin ama İtalya'dan falan da iyi oyuncular var ya burada. Bu harbiden ama gay. Seni bir oynatacağım. Çünkü spiker arada gay diyor, komik oluyor.
Nigga wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball.
Leroy Sané var karşı takımda arkadaşlar. Çok tehlikeli bir oyuncu, onun buradan anası.
<laughs>
Yorum yok.
Oğlum bu şutla bununla şut çekmiyor ki amına koyayım. Durun arkadaşlar, karışıklık var.
I must say, real privilege to be here.
Hadi orospu.
Millions from around the world.
Atatürk Olimpiyat Stadı'ndayız sayın seyirciler. Paris Saint Germain Bayern Münih final maçındayız. Derek Rae ve Lee Dixon maç anlatıyor. Artı Tolunay Ören oraya yazacaksınız. Çok güzel bir ambiyans var. Ambiyans ne? Alaba, Alphonso Davies, Kimi, Neuer, Goretzka, Leroy Sané ve galiba Lewandowski var. Lewandowski tam göstermedi. Bizim kadroyu bir saattir adamlarla konuştuk, sohbet ettik. Şu an ekranda Lewandowski, Thomas Müller, Kingsley Coman, Leroy Sané. Hadi amına koyayım hızlı. Bunu tanımıyorum, siktir. Moise Kean, yanında Kylian Mbappe, genç yetenekler, ikisi de 21-22 yaşlarında, yanında Angel Di Maria. Yılların tecrübesi kokuyor. Çek kokuyor. Size koku kalmadı. <laughs> Aptal bir korum yumruğu var ya, aptal orası. Kimpembe'nin saçları sarı, kim sarı?
Ya bir insan FIFA'dan daha fazla eğlenemez amına koyayım ya. Ya bu yemin ediyorum full performans ibne ya. 200 lira para veriyor oyuna, 500 liralık eğleniyor amına koyayım. Zaten 10 bin liralık da video çekiyor arkadaşlar. YouTuber'lar iyi kazanıyor amına koyayım.
Rezalet şakadan sonra devam edelim. Moise Kean, Keylor Navas, Keylor Navas. Neymar değilmiş. Moise Kean, Neymar. Neymar. Neymar yap çalımı. Gay dedi. <laughs> Bernard. Neymar. Neymar.
Nigga wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball.
Bu bok gibi vurdu ama. Ne üzülüyorsun lan bunu? Amına koyacağım ya. Amına kanka bir bakayım. Moise Kean o kafanı yumruklarım senin ha. Fena değilmiş aslında. Fena değil, tamam. Başlangıç için güzel. Alttan sobayı açacağım. Tamam kanka ne kızıyorsun amına. Alphonso Davies. Bu videoların full halini belki şey atabilirim ha katıla. Arkadaşlar katılı elim bırakma. Katıla özel bu videoların full hallerini atıyorum. Ramazan'a özel sadece 2,5 liraya bütün videoları izleyebilirsiniz sayın
O şey fikri güzel aslında. Kestiği şakalar vardır arada iğrenç. Onları da izleyebiliyorsunuz arkadaşlar 2,5 liraya.
Ufak bir reklamı da götünüze sok.
Siz dün bana küfür etmişsiniz diyor Pamuk Parti. Senin ben götünü sikeyim Pamuk Parti.
Neymar. Moise Kean'den rezalet. Amını siktim sen nasıl 21 yaşında? Hızlanmış mı oyuna bir şey olmuş.
Nigga
Kardeşim nasıl hareket be? Nasıl hareket be?
Allah çok boş, çok boş. Leroy Sané'den
Nigga wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball.
akıllara Messi geldi. FIFA 10 falandı galiba. FIFA 11, FIFA 10 videolarından akıllara Messi geldi. Vuramadım. Messi!
Nigga wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball.
Neymar, Moseki'nin ve Mbappe'nin koşması bekliyor.
Aha geldi.
Mbappe koştu. Mbappe.
West Side, first off, fuck your bitch in the clique you claim.
Telifi götümüze soktun mu peki? Sokmamış. Götümüze telif girmedi. İyiyiz. Güzel gol.
İleride adeta bir sikime yaramadı arkadaşlar. Açık bak. Yiğidi öldür hakkını da yeme. Hiç boka yaramadı.
Now with Zule.
Züle. <laughs> Öyle okunur mu amına koyayım? Hiç mi Almanca yok? Ich bin 15 Jahre alt.
<laughs> 15.
Arkadaşlar ben 15 yaşındayım dedim de en son Almancayı ben 15 yaşında gördüm. Ne yapayım amına? Keylor Navas çok fazla Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu görmüştür bu arada.
<laughs>
Madrid'de olsun.
O kadar.
Çok geçmişini bilmiyorum. Geçen sene de Paris Saint Germain'le finali gördü. Yine aynı maç kazandılar. Neymar'ın önünde sevindiler. Neymar ağladı. Ananızı bak, Mbappe koşmaya başladı. Mbappe'ye bir ara pası koydum chat. <laughs> Ya öyle bir şey yok. Kylian Mbappe. Manuel Neuer geldi.
Bu ibne bana nasıl 15 tane attı ya bu çocuk? Bu çocuk nasıl attı bana amına koyayım? Fakire yardım eden ömründe fakirlik görmesin. Fakirin hakkını yiyen yarrağımı yemeden ölmesin demiş. Felix helal kanküm.
How I ball. Gosha garments and
Devam edebilirim ha. Goretzka Ganage'yi aldı, alamadı.
<laughs> Devam edelim.
Gana
Nigga wanna see me fall.
Aa!
Stephen Curry, how I ball.
Ananı beşlik yedik ama. Mbappe koş lan. Mosekin sen de koş. Mbappe koşuyor, onu atacağım. Siktir git Mosekin. <laughs> Kandırdım piçi, duygularıyla oynadı. Verratti.
Nigga wanna see me fall.
Verratti.
Stephen Curry, how I ball.
<laughs>
Gosha garments and a
Florenzi. Lan yalandan vurdum, piç de iyi vurdu ha. Sol beklere laf ettik ya. Gücenmiş. Gücenme. <laughs> Sakın gücenme. <laughs> Sakın. O kadar şaka bu kadar. Marquinhos. Adeta kaleyi pompalıyorlar. Hocam sen de ne bağırıyorsun? Florenzi. Neymar. Değilmiş, Mbappe'ymiş. Oğlum her gördüğün iyi oyuncuyu Neymar sanmayacaksın chat. Kötü bir söz, özlü söz de değil amına koyayım. Niye böyle bir şey diyor? Di Maria.
West Side, first off, fuck your bitch in the clique you claim.
Çirkin orospu.
Ya inan bu.
Verratti. Mosekin. Zort. Ananı sikeyim, Manchester United diyecektim.
Neuer, Neuer.
Ne alaka?
Buna koyayım Neuer.
Gol. Ananı sikeyim.
Oy!
Ya koyma artık şu editi. Koyma amına koyayım. Yeter, anladık, komik ya.
Kusacağım amına koyayım ya.
Aa amına koyayım ya. Abi araba hayırlı olsun diyor arkadaşlar. Gezmedik mi? Hep beraber gezmiyor muyuz? Hep beraber gezmiyor muyuz?
Hayır abi.
Bakalım mı benim arabaya? Bu videodan sonra benim arabaya bir bakalım. İnternetten bakalım ama şey yapmam, aşağı inmem şimdi. Arkadaşlar ikinci el aldım. Sıfır alamadım. Sıfır alamadım, param yetmedi. <laughs> İkinci el aldım. Ama o kadar ikinci el değil. Çok az kilometresi vardı. Yok gibi bir şeydi. Ben yaptım ilk kilometrelerini, öyle söyleyeyim.
Şakalaşıyoruz değilmiş bu arada. Ya Mosek
Ailemizin arabasına bakacağız birazdan.
harbi şimdi seni bu takıma alanı söverim ha, yeter ha. Sikerim ha. Lewandowski doğru ama orada Keylor Navas taça atarak ilk yarıyı bitiriyor arkadaşlar.
Aha.
İlk yarı çok verimli bir ilk yarıydı. Paris Saint-Germain adına ilk gollerini attılar. İki tane çok otaklı, ofansifli atak, 10 numara bir atak.
German.
Bu orospu çocuklar niye konuş? Paulo Verratti. Salladım adamın adını. Neymar çalıma bak ananı.
Ay! NT kanka.
Nigga wanna see me fall.
Diyeceğim bu editini artık anladık.
Ben oynatıyorum, o yüzden övüyorum. Ben oynatıyorum arkadaşlar, bak burada. Moise Kean'i aradan koydu. Çok güzel bir pas. Neymar koşuyor. Neymar'ı gördü Moise Kean. Neymar. Neymar. Ananı götün.
Wanna see me fall.
Klasmanda olur bak. Zınk. Ananı. Goretzka Thomas Müller'in koşu yoluna ama bilmiyor ki Thomas Müller 31 yaşında. Derken topu kaptırdık. Ananı. Leroy Sané çok güzel bir çalım.
Aha! Gömdü.
Leroy Sané Keylor Navas tuttu.
Aa.
Çok etkili bir pozisyonda aptal Sané. Oğlum yukarıdan koşsa içeri var ya, ona bir pas atarım.
<laughs> Tamam.
Nefes alamazsın ha.
Çok güzel paslaşıyoruz. <laughs> Dememe kalmadan.
<laughs>
O an Bernat'la başlattı oyunu. Orada Mbappe'nin koşuyu gördü. Gördün oldu diye. Ananı ama o dakikalarda çok fazla yükleniyor bu piçler, atlarını hatırlamadım. Bu adam sağ ayak mı acaba?
Nigga wanna see me fall.
Bu sağ ayaksa bunun
Aa, başka video varmış. Ben otomatik geçtim arkadaşlar, özür dilerim.
atlarını hatırlamadım. Bu adam sağ ayak mı?
Aa, aynı edit zannettim, yine çıldırıyordum ya.
Nigga wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball. Gosha garments ain't no.
Bu sağ ayaksa bunu harbi siker öldürür.
Arkadaşlar bir saniye, annem arıyor. Ona bakmam lazım, geliyorum.
Nigga wanna see me fall. Stephen Curry.
O bomboş lan. Ananı sikim, oraya nereye? Ya Alphonso Davies'in olduğu kanada öyle pas mı atılır? Aptal Mbappe. Paso atmış gibi arkadaşlar, anladınız mı? Ona yıkacaksınız, piç bir daha yapmasın. <laughs> Sanki o yapıyor. Bak Tolunay harbi üçüncü şaka ha, aynı şaka üçüncü şaka.
Yeter be kardeşim.
Julian Draxler.
West side, first off, fuck your bitch
Julian Draxler Tolu.
Alman takımından Alman oyuncu, Alman milli oyuncu Schalke'den geldi. Almanya'dan geldi. Schalke, Bayern, bilgiler bu kadar
Abi işte kusura bakmayın, telefona bakmam lazımdı. Canım annem. Bir tanem. O aradı.
arkadaşlar, daha ne diyeyim ama. Thomas Müller çıkıyor yerine. Bu kimdi lan? Önünde Marco Icardi var. Icardi'ye çok kötü ananı sikim. Offside kanka, farkında mısın? Hocam bırak da pozisyonu bitirek amına koyayım. Choupo-Moting, Leroy Sané. Sané'yi arkaya çekmiş. Neden? Daha kötü bir değişiklik yapamazdı herhalde. Sané'yi niye geri değişti? Lewandowski etrafında çok güzel döndü. Roca sol kanat bomboş, orada Leroy Sané'nin olması lazım. Başkası var ama. Hadi oğlum Mbappe.
Gol olur.
Onu geç, onu geç. Ananı sikim, onu git. Julian Draxler. Neymar, Julian Draxler. Icardi rezalet. Bu daha kötüsü olamaz ama az önce gol attığın için bağışladım seni. Aa, yatırdı. Almanya'dan geldi.
Müziği ensesinden yakaladım. Şimdi editi götünden yakalayacağım.
Almanları.
Ya Tolunay Ören ama her editten bir kere var diye bir tane kanal açsanıza ya. Her şakadan bir tane var. <laughs> Tolunay Ören ama Tolunay Ören bat. Her şakadan bir tane var amına koyayım. Ne olur ya.
Hocam penaltı. Orospu çocuğu ne offside. <laughs> Maçı bitirdi. Şampiyonlar Ligi şampiyonu artık Paris Saint-Germain. Neymar seviniyor. Neymar yanında Florenzi var. O da Brezilyalı sanırım. Marquinhos var. O da Brezilyalı. Seviniyorlar hep beraber. Florenzi sence Brezilya olabilir mi Tolunay? Çok sevinen bir Mbappe var. Daha kariyerinin zirvelerine çıkmaya yakın. Körpe bir genç.
<laughs> Körpe.
İlk defa körpe dedim. Kahpe diyecektim, körpe dedim.
<laughs> Körpe ne amına koyayım.
Choupo-Moting geçen sene PSG'deydi.
Bakir diyebiliriz ama.
Şampiyonlar Ligi finalini kaybetti.
Ne diyebilirdi?
Bakir.
Ya senin aklın hep orada ya.
Çok özür dilerim.
Bu sene
Çok özür dilerim.
Körpesin ya, ondan oluyor.
Bayern'e transfer oldu yine amına kodum salak. Neymar, Neymar da Junior takımın kaptanı.
Eyvallah.
Değilmiş. Kolunda bant yok. Kim kaptanı? Oo! Zort. <laughs> Buraya Tolunay Recep İvedik osuruk efekti koy abi, çok komik. Bu akşam sizlerle beraberdik. John Champion o peste kaldı onu. İyi akşamlar dilerim efendim.
<laughs> John Champion.
İnşallah güzel. Borospu çocuğu herkesin tribünü. Umarım size iyi bir maç deneyimi sunabilmişizdir.
Jim Beglin.
İyi akşamlar efendim. Marquinhos kupayı kaçırıyor. Yakalayın o piçi. <laughs> Ufak bir şakadan sonra yayını bitirmeye katılmayı unutmayın arkadaşlar. Katılarak bana çok büyük destek sağlamış olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. John Champion'dan çok selamlar. Zort. Kaldır.
Bu arada Tolunay yapsın bence, tamam mı? Tolunay Ören Bat. Her editten bir tane var. Tamam mı? Katıla koysun.
Aynen.
Katılmazsam orospuyum bak. Kesin katılacağım. Tolunay kendi yapsın ya.
5 kişiye de önereceğim katılmasını.
O editten bir tane koydum diye. Burada 5 tane de çekiliş yaparım. Katıl hediye ederim.
<laughs>
Yapsın. Tolunay Ören ama her editten bir tane var anasını satayım. Şakadan olmaz. Şaka, çok şakası var çocuğun.
Aynı şakayı yapmıyor ama aynı editi çok yapıyor.
Ya arkadaşlar bildiğim kadarıyla beğenince ana sayfayı beğenin orospu. Ya beğenirseniz ne kaybedeceksiniz ki abi? Ha? İnşallah beğenenin BMW'si olur, Lamborghini'si olur. Beğenenin inşallah annesi uzun yaşar. Allah annesine sağlıklı, sıhhatli ömürler versin. İnşallah beğenirseniz çocuklarınız sağlıklı, sıhhatli olur. Aileniz güzel olur. Okulunuz güzel olur. İnşallah güzel maaşlar alırsınız. İnşallah beğenenin hiçbir sorunu olmaz. İnşallah. O yüzden beğenir misiniz abi?